Sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere otuz bir adet redeem koddan bahsedip ve kodları göstereceğim. Ee, videoyu atlamadan izlerseniz kodları alabilirsiniz. Öncelikle bu sayfaya nasıl girebiliriz derseniz Google ya da Safari'ye geliyorsunuz. P U B G Mobile Redeem yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Aramanızda en üstte zaten P U B G Mobile'ın bu sitesi çıkıyor. Tıklıyorsunuz. Sayfa İngilizce olarak karşınıza çıkıyor. Ya en üst sağ kısımda ya da en alt sol kısımda İngilizce Türkçe seçeneği var. E, Türkçeleştirebilirsiniz. Ben sayfayı anlamanız adına Türkçeleştirdim. Karakter kimliği sizin oyuncu kimliğiniz. Ödeme kodu paralı bir şey değil. Bu redeem kod. Doğrulama kodu da e, sağ kısımda ufak çerçevede yazanı yapmanız gerekiyor, yazmanız gerekiyor. Ancak bura bazen bug'a giriyor. Yenileyin bu kod kısmını. Şimdi kodumuzu yazdık. İlk kodumuz bu şekilde. Durdurup videoyu alabilirsiniz. Tazmin etmek diyorum. Ve şu an ödülümü aldım. Gördüğünüz üzere zaten hemen hesabımın adı çıktı. Tamam diyorum. Kullanıldı diyor. Şimdi hemen ikinci kodumuza geçiş yapalım. Umarım doğru yazmışımdır. Kod da bu şekilde. Bazen doğrulama kodu bug'a giriyor. Sağ kısımdan e, doğrulama kodunuzu değiştirin. Şu an hemen ikinci ödülümüzü alalım. Bunu da aldık. Bazen ödüller aynı olduğu için çakışıyor. E, kodu birkaç dakika sonra tekrardan deneyin. Üçüncü kodumuz bu şekilde. Hepsini büyük harflerle yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi doğrulama kısmı bug'a giriyor. Doğrulama kodunu değiştirin. Bir de aynı kodlar e, aynı ödüllere tekabül edebiliyor. Bazen işte birden fazla kodlar var. Ancak bu kodlar aynı ödüllere tekabül ettiği için bazen böyle bir bug ya da çakışma oluyor. E, o ödülünü alamadığınız kodları bir kenara yazın, bekleyin. Birkaç dakika sonra tekrardan deneyin. Şimdi diğer kodlara geçiş yapacağız. Öncelikle hemen bunun bir ödülünü alalım. Bunu da aldık. Bu da aktif gördüğünüz üzere. Dördüncü kodumuz da bu şekilde. Dediğim gibi birden fazla kodlar bazen aynı ödüllere tekabül ediyor. Ondan dolayı bir çakışma oluyor. Dediğim gibi tekrardan deneyin. Doğrulama kodu da bazen bug'a giriyor. Onu da öyle tekrardan deneyin. Bu kodlar sınırlı, tükenmeden alın. Videoyu sardırmadan izlerseniz zaten hemen kodları gösteriyorum. Ee, gördüğünüz üzere dördüncü ödülümüzü de aldık. Hemen beşinci kodumuza geçelim. Kullanıldı yazıyor zaten hemen. Beşinci kodumuz da bu şekilde. Gördüğünüz üzere aldık. Bir problem olmadı. Kodlar tükenmeden alırsanız sevinirim. Altıncı kodumuz da bu şekilde. Ödülümüzü aldık. Bir problem yok. Hemen yedinci kodumuza geçelim. Ee, gördüğünüz üzere yedinci kodumuz da bu şekilde. Ödülümüzü alalım.
Hemen sekizinci kodumuza geçelim. sekizinci kodumuz da bu şekilde. Sorunsuz bir şekilde aldık ödülümüzü. Hemen dokuza geçelim. dokuzuncu kodumuz bu şekilde, ancak doğrulama kodu kısmı bazen buga giriyor. Yandan değiştirmeniz gerekiyor. Şu an ben hiçbir rakam göremiyorum. Sadece üç ve sonu altı olan bir rakam görüyorum. Buradan yenilemeniz gerekiyor. Hemen kodu girelim. Hemen kodu girdim. Tazmin edelim. Bunun kullanım sınırına ulaşılmış. Ee, bunu birkaç dakika sonra tekrardan deneyebilirsiniz. Dediğim gibi kodları tükenmeden almanız önemli. Belki aynı ödülden dolayı çakışmış da olabilir. Bunu birkaç dakika sonra tekrardan deneyebilirsiniz. Şimdi bir sonraki kodumuza geçelim hemen. onuncu kodumuza geçtik. onuncu kodumuz bu şekilde. Tazmin edelim. Bu da kullanım sınırına ulaşılmış. Hemen bir diğerine geçelim. on birinci kodumuz bu şekilde. on birinci kodumuz tükenmemiş. E, tükense bile ben burada tüm kodları göstereceğim. otuz bir tane kod var elimde. Siz tekrar tekrar gün içinde deneyebilirsiniz. Belki limitler, e, günlük sınırlar değiştirilir. Şimdi hemen on ikinci kodumuza geçelim biz. on ikinci kodumuz bu şekilde. Hemen alalım. Doğrulama kod hatası diyor. Hemen yenileyelim. yetmiş üç on iki. Gördüğünüz üzere kodumuzu yazdık. Ve ödülümüzü aldık. Dediğim gibi bazen doğrulama kodu hata veriyor. on üçüncü kodumuz da bu şekilde. Hemen tazmin edelim. Geçersiz kullanım kodu ya da karakter kimliği. Bir dakika, bir eksiklik var mı? Hemen kontrol etmem gerekiyor. Sanırım iki yerine şey Z yerine iki yazmışım. Kusura bakmayın. Şimdi kodu değiştireceğim. Doğrulama kodunu da değiştirdim ve geldim. Geçersiz kullanım kodu ya da karakter kimliği diyor. Şu an bir hata var. Bir hatayı anlamam gerekiyor. Bir dakika. Girdiğim kodda bir sıkıntı yok. Doğrulama kodunda bir hata olabilir. E, kodu videonun sonuna doğru bir tekrardan deneriz. Bir diğer koda bir geçelim. Bu arada az önceki geçersiz kodu ben kontrol ettim. Normalde ben bu kodu e, bir saat önce kuzenimin hesabında almıştım. Büyük ihtimalle bu kod tamamen kullanıma kapatılmış olabilir. Şimdi on dördüncü kodumuza geçelim biz. E, bunun da kullanım sınırı ulaşılmış. Hemen on beşinci kodumuza geçelim. Şimdi on beşinci kodumuz da bu şekilde. Hemen alalım. Kullanım sınırı ulaşılmış. E, on altıncı kodumuza geçelim. Şimdi e, on yedinci kodumuza geldik. Bu da kullanım sınırı ulaşılmış. Büyük ihtimalle bu şimdiki göstereceklerim kullanıma kapanmış olabilir. Tekrardan bir yine de bir bakalım, ne olur ne olmaz videoda. Şimdi on yedinci kodumuza geçiyoruz. Az önce on altıncı kodu göstermiştim, pardon. Şimdi bu kodu da deneyelim. Büyük ihtimalle bu da kullanım sınırı ulaşıldı. Tekrar başka bir koda geçelim. Bir diğer kodumuz bu.
Bu şu an aktif. Bunu da alabilirsiniz. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Bunu da alıyoruz. Bu da aktif. Ödülünüz zaten hesabı topladı diyor. Şey, hesabınız ödülü zaten topladı diyor. Ancak dediğim gibi bazı kodların ödülleri aynı olduğu için e, hesabınız buga giriyor. Bu kodu tekrardan deneyebilirsiniz sonradan. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Bu da aktif. Şimdi bir diğer kodumuza geçelim. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Doğrulama kod hatası verdi, bir dakika. Hemen kodumuzu deniyoruz. Bu kod da aktif. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Hala aktif. Bu arada e, ben biraz kendi yazımı okuyamadığım için otuz tane kod göstereceğim. Bir yanlış anlama olmasın. Ee, az önce gösterdiğim bir tane kodu doğrulama hatası ya da kod yok diyorlardı ya, o kod kullanıma kapatılmış. Şimdiden bilginize sunarım. Yani totalde yirmi dokuz kod olmuş oluyor. Şimdi hemen bir diğer etkinliğimizdeki koda geçelim. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Bunu da aldık. Bu da aktif. Problem yok. Hemen diğer koda geçelim. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Zaten videonun kalitesini yükseltin. bin seksen kalitesinde yüklüyorum zaten videoları. Kodları bu şekilde alabilirsiniz. Yorumlar kısmına sabitlemeyi düşünmüyorum. Şimdiden bilginizi sunarım. Alalım. Bunu da bu şekilde aldık. Videoyu sardırmadan izlerseniz zaten kodlara ulaşırsınız. İster S S alırsınız, isterseniz de videoyu durdurarak kodları başka bir cihazda deneyebilirsiniz. Bir diğer kodumuz bu şekilde. Kodumuz hala aktif, tükenmeden alın. Şimdi hemen diğer koda geçelim. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Hemen kodumuzu alalım. Gördüğünüz üzere kullanıldı diyor. Hemen diğer koda geçiyoruz. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Diğer koda geçiyoruz hemen. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Bunu da aldık problemsiz bir şekilde. Şimdi son kodumuza geçiyoruz. Bir diğer kodumuz da bu şekilde. Son kodumuzu aldık. Bu şekilde. Videoyu sardırmadan izlerseniz zaten kısa kısa videoda göreceksiniz kodları. Şimdi posta kutumuza gidelim. Bakalım kodlarına girdiğimiz ödüller nelermiş. Hemen oyuna geçelim.
Şimdi oyunumuza geçiş yaptık. Bakalım posta kutumuza gelmiş mi ödülümüz? Posta kutumuz dolduğundan dolayı ödülleri kabul etmemiş olabilir. E, bence bir ilk on kodu deneyin, alın. Ondan sonra tekrardan e, şimdi ilk on kodu girin. Eğer bu kodlar geçerliyse girin, oyunda toplayın ödüllerinizi. Sonra diğer bir on kodu girin. Böyle on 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 deneyin bence. Çünkü benim posta kutum dolmuş. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Klasik sandık kupon parçacığı.
Bu neymiş? Grafiti. Başarım görevinde işe yarıyor. Görevi var ya bunun. Şimdi ödüllerimizi toplayalım. Yani posta kutumuz dolduğundan dolayı bile ödülleri almış olamayız. Ee, şimdi diğerine bir geçelim. Ee, şimdi burada gördüğünüz üzere zaten ben size kodları verdim. Bence kodları on bir girin. Bir toplayın oyun içi ödüllerinizi. Bir tane daha onlu girin. Ödüllerinizi toplayın. Böyle on, on, on diye üç sefere bölün. Çünkü benim posta kutum dolmuş. Posta kutum dolu olduğundan dolayı kodlar geçersiz olabilir. Şimdi ödüllerimizi bir toplayalım. Bakalım neler kazanmışız. Ben o bir daha o kodları girmeye üşendim. Şimdiden size söyleyeyim. Ben aldığımla yetinirim. Ama siz on on bölerek alabilirsiniz. Çünkü altmış bölü altmış olarak gözüküyor gördüğünüz üzere. Bu arada klasik sandık kupon parçacığını da bayağı biriktirirsiniz burada. Da şu grafitiyi çok vermiş.
Bak süreli e, futbol takımı kazandık. Futbol kıyafet takımı yani. Diyemedim. Liverpool F C ev kit seti diyor. Ya futbol kıyafeti işte. Süresini uzatıyoruz bu arada gitgide. Yalnız bayağı klasik sandık kuponu biriktirmiş olduk.
Bir tane de premium vereydim bari, hep klasik verdin.
Gümüş parçacık. Gümüşü gördüğüme sevindim şahsen. İki tane malzeme sandığı kupon parçacığı. Yine beş gümüş. Malzeme sandığı kupon parçacığı. Malzeme sandığı kupon parçacığı. Bayağı grafiti verdi ama. Olsun, sağa sola bolca sıkın işte. O grafitinin de başarım görevi var. Onu da yakın zamanda paylaşırım eğer bilmeyenler varsa diye. İki tane daha malzeme sandığı kupon parçacığı verdi. Artık ödül bitsin. Parmaklarım acıdı.
Ellerim yoruldu, biraz mola verdim. Şimdi devam. O iki taneler zaten malzeme sandık kupon parçacığı oluyor. Üstüne bile tıklamama gerek yok. Vallahi kodlar e, sınırlı. Tükenmeden alın. Yani normalde otuz bir tane koddan bahsettim. Ama aynı kodu iki tane yazmışım. Ondan dolayı otuz bir olarak saymışım. Sonrasında normalde otuz koda düştü. Bir kodu da iptal etmiş oyun. Ondan dolayı totalde yirmi dokuz kod girdik. Ve posta kutumuz dolduğundan dolayı bazı kodların ödüllerini almamış bile olabiliriz. Onun için siz ne yapıyorsunuz? on on giriyorsunuz. on tane kodu giriyorsun. Gidiyorsun oyunda ödülünü topluyorsun. Sonra bir on kod daha giriyorsun. Geliyorsun ödülünü topluyorsun. Böyle bu şekilde daha fazla ödül alırsın. E, sandık parçacığı biriktirmek benim işime geliyor. Sandık açılımı yaparım ben de. Tamamdır. Şu sonuna da bakalım. Grafiti verdi. Var mı başka? Silelim artık. Bir envantere bir bakalım. Bayağı birikmiş bu şekilde. Bir de grafitiye bakalım. O da bayağı birikmiş. Valla hangisini verdi unuttum gitti ya. Şundan verdiydi, horoz kafasından. Sonra bir tane daha verdiydi ya. Şuydu herhalde. Ha, bundan verdi. Bu şekilde. Kodların ödülleri bu şekilde ama siz dediğim gibi on bir kod girin. O on kodu girdikten sonra bir oyuna girin, ödüllerinizi toplayın. Sonra tekrardan bir on kod girin. Sonra gelin tekrar ödüllerinizi toplayın. Böyle on, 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 on olarak toplarsanız daha fazla ödüller alırsınız. Kodları tükenmeden alabilirsiniz. Burası bir tanıtım kanalıdır. Bu da bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.